Altın, dolar ve euro fiyatları rekor kırıyor. Yatırımcılar ise kuyumculara akın ediyor. Piyasalardaki son durumu ve fiyatlardaki yükselişi kuyumcu Mehmet Altıneş Kanal otuz iki Haber'e anlattı. Dolar ve euro fiyatlarını açıklayan kuyumcu Mehmet Altıneş, dolar ve euroda zirveyi gördük. Artık dolar otuz yedi lira, euroda ise otuz sekiz lira kapısı açıldı dedi.
Dolar, euro ve altında rekorlar. Şu anda dolar otuz beş lira doksan beş kuruş. otuz altı nokta on bire kadar gördük. Yani rekor, yeni rekorumuzu dolarda gördük ama sonra kar satışıyla bugün itibariyle biraz geriledik. Hepsinde de. Dolarda, euroda ve altında bugün gerileme var ama dün en yüksek zirvelerini görmüştük. Euro ise otuz yedi lira kırk sekiz kuruş olarak gördük en yükseği. Şu anda otuz yedi lira yirmi iki kuruş. Evet, e, otuz yedinin üstünde kaldığı sürece, dolar da otuz altının ka-, üstünde kaldığı sürece artık dolarda otuz yedi kapısı, euroda da otuz sekiz kapısı açılır. Ama ikisinde de kesin bir düzeltme hareketi olacak. Biz dolardaki düzeltme hareketini otuz beş nokta altmış veya otuz beş nokta yetmişe kadar bekliyoruz. Euro'da ise otuz altı seksen. Euro'daki biraz daha az, dolardaki biraz daha fazla olabilir. Ama bakın bu kısa vadede. Uzun vadede gene de artacak. Kısa vadede kesin Şubat'ta ve Mart'ta, yani iki ay içinde bir düzeltme hareketi bekliyoruz ikisinde.
Gram altın üç bin üç yüz elli liraya kadar yükseldi. Ardından kar satımı yiyerek üç bin üç yüz yirmi iki liraya geriledi dedi. Kuyumcu Altıneş ayrıca yatırımcılar için de önemli açıklamalarda bulundu.
Altında ons rekorda. Ons iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz, yani iki bin sekiz yüz seksenleri gördük. Oradan geri geldik. Şu anda iki bin sekiz yüz altmış dolar. Bu da yirmi dört ayarı üç bin üç yüz ellilere kadar taşıdı. Artık demiştik ya üç bin iki yüzün üzeri olursa üç bin üç yüz demiştik. üç bin üç yüzü aştık. Sonra şu anda bugün biraz daha geriledik. üç bin üç yüz yirmi iki lira. üç bin üç yüz yirmi iki ile bugünü devam ettiriyoruz. Ama biz gene de dolarda, euroda olduğu gibi altında da bir düzeltme hareketi bekliyoruz. Ama kısa vade bakın diyorum ama kısa vade iki aya yayacağım. Şubat ve Mart olarak iki aya yayacağım. Artık bu Mart'tan sonrası tekrar artış. Ama Şubat'ta Mart'ta bir tekrar düz, geri düşüş. Ons'taki düzeltme hareketi iki bin yedi yüzlü rakamlar veya iki bin yedi yüz yetmişli rakamlar. Oradan sonrası tekrar yukarıya. Şu anda çeyrek altın beş bin üç yüz kırk, Cumhuriyet altını yirmi iki bin yüz yirmi lira. Evet, dün satan da alan da her ikisi de vardı. Satanlar çok güzel fiyatla satıyor çünkü yeni zirve. Alanlarda uzun vadeye beklemeleri lazım. Bakın alanlar için hemen alın diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Bir düzeltme hareketi yapacak. Ama bunu yakalamamız çok zor olabilir. Belki yarın, belki bir hafta sonra, belki üç hafta sonra yapacak. Ama yakalamamız çok zor. Uzun vade düşünüyorsak alalım. Ama kısa vadede ben bunu takip edebilirim diyenler olursa da biraz beklemelerinde, o düzeltme hareketini beklemelerinde yarar var.